Ettiklerim var, soracağım. Ama önce bir Ali'ye gidelim. Ali'ye de soralım bu açıklama nedir, ne değildir diye. Ali.
Evet Sena, duyuyor musun? Sesim geliyor mu?
Duyuyoruz Ali. Bir açıklamayı ben biraz anlattım bir parça izleyicilerimiz için ama daha fazlası sende elbette.
Evet, ABD Başkanı Joe Biden, Suriye kaynaklı Amerikan ulusal güvenliği ve dış politikasına yönelik alışılmadık ve olağanüstü tehditle başa çıkmak için ilan edilen ulusal acil durum halinin uzatılmasına karar verdi. Yani bu yeni bir şey değil. Belli periyotlarda Beyaz Saray belli ülkeler için acil durum ilan edebiliyor, uzatabiliyor dönemsel. Ama bu sefer ilk defa Türkiye aleyhine de bir açıklama var. Bu ulusal acil durumda. Ve burada Suriye ile ilgili durum ve özellikle Türk hükümetinin Suriye'nin kuzeyinde askeri operasyon düzenlemesi DAEŞ'e yenilgiye uğratma kampanyasını baltalamakta ve sivilleri tehlikeye atmakta, daha çok tehdit oluşturmaktadır diye de devam ediyor. Bilhassa barışın güvenliği ve istikrarı da bozduğu ile ilgili de Türkiye aleyhine bir eleştiri var. Ve genel olarak da Sena dediğim gibi bu özel Türkiye'ye çıkarılmış ve Türkiye için bir kararname değil. Bunu zaten zaman zaman Başkan Biden uzatıyordu dönemsel ama bu sefer bu kararname metnine baktığımızda Türkiye'ye eklenmiş ve Türkiye sert ifadelerle eleştirilmiş olarak görülüyor.
Daha önceki kararnamelerde Türkiye'ye ilişkin ifadeler yoktu.
Ve
Bu kararnamede mi Türkiye'ye ilişkin böyle sert ifadeler var?
evet, şimdi geçmişine baktığımızda 14 Ekim 2019'dan beri Başkan Biden dönemsel olarak bunu uzatıyordu. Yani ulusal acil ilanı kararnamesini. 2019'dan bu zamana kadar Türkiye aleyhine bu kadar sert ifadeleri görmedik. O nedenle bu ifadeler Türkiye'nin askeri operasyonu yapması ile ilgili rahatsızlık, barış ve istikrarın bozması ile ilgili ifadeler çok ağır bence. O nedenle Türk-Amerikan ilişkileri içinde iyi bir aslında açıklama olmadığını söyleyebilirim Sena.
Bu son gezide Türkiye niye yok? Ali Bey'de bir bilgi var mı?
Bu son gezide Türkiye niye yok diye soruyor Nevzat Çiçek.
Genel olarak yoksa.
Blinken'ın.
Blinken'ın gezisinde.
Blinken'ın.
Nevzat Bey, onunla ilgili de Dışişleri Bakanlığı'na yazılı bir soru verdik. Çünkü bugün Dışişleri Bakanlığı'nda bir basın toplantısı olmadı. Ama güzel bir soru, şunu belirtebilirim. Biden yönetimi 3 yıl boyunca Ankara'yı ihmal etti. Bu net. Daha Amerikan Savunma Bakanı Ankara'ya, Türkiye'ye gelmiş değil. Blinken'ın Gelmesi sadece bir günlük deprem ileydi. Bu da bize anlatıyor. Yani bu kadar olay varken, Türkiye kritik bir pozisyondayken Dışişleri Bakanı Blinken'ın neredeyse 6-7 ülkeyi ekledi. Yani aslında son dakika oldu zaten. Ama Türkiye'ye gelmemesi kafalarda birçok soru işaretini, ne kadar bir mesafenin ve güven sorununun olduğunu da gösteriyor bize Nevzat Bey.